Bu arada maç başladı. Her iki takıma da tekrar başarılar. Metin'in vuruşu. Kale vuruşu. Bosman Spor ise bu arada korner dedi maçın hakemi. Erdinçderya köşe vuruşunu kullanacak Metin. Bir kez daha taç. Enes kullanacak şimdi taç atışını. Faruk ileri hareketlendi. Ömer.
Bravo Seyfullah abi.
Duran top şansı. Takımın yıldız ismi Tahsin Koç. Henüz daha sinirlenmedi. Tahsin! İşaretten önce şut vurduğu, şutunu kullandığı için düdükten önce. Tahsin. Eyüp dışarıya. Kale vuruşunu Ramazan kullanacak. Taç.
Kabloları yavaş.
Geri pas. Geri pas yok tabi. Seyfullah.
Bir saniye. Sen de altı adım uzak.
Çift vuruş. Eren dokundu Faruk. Cumali'den döndü. Taç. Çift vuruş. Eren dokundu Faruk. Cumali'den döndü. Taç.
Ya böyle bir şey mi olur ya?
Bir şut dışarıya. Eyüp. Seyfullah.
Başladınız ya aynı şeye ya.
Tahsin sinirlenmeye başladı yavaş yavaş. Tahsin Koç. Bir şut dışarıya Eren. Ümit. Taçtan gol yok. Ramazan, Faruk, Seyfullah, Eren, Faruk, Faruk, İsa, Faruk ve gol. Faruk'un golü. 1-0 önde Kündeci Spor. Celil son adam. Faruk. Faruk direkte.
Kale vuruşu taç atışıyla oyuna devam. Celil. Faruk Cuma Mülay. Faruk! 2-0. Cumali Ramazan. Cuma. Eyüp. Ümit. Ümit 3-0. Cumali. Cumali Eren araya girdi. Eren. Cumali iki kişi arasından üçüncü kişi Cumali. Celil. Korner kick. 7 numara Metin sarı kart gördü. Kalecinin ellerinde İsa, Eren, Ümit, korner. Faruk, Cumali araya girdi. Tahsin, Tahsin. Celil'den sıyrılamadı. Celil 3 kişi arasından çıktı. Seyfullah. Seyfullah. Seyfullah ve 4-0. Mehmet. Direkt kaleye gitti bu arada. Cumali. Tahsin. Tahsin. Herkesten sekti. İki hamlede bu arada. Bu arada geri pas. Cuma taç. Bir şut. Korner. Mehmet'in şutu korner. Enes, Eren, Ramazan, Metin.
Doktora ihtiyaç var yazdım hadi.
Ramazan Altın Kılıç. Mehmet Seyfullah dışarıya.
Abi elimiz çok havada oynamayalım.
Metin şu topu çıkar Metin, böyle de top oynanılmaz ki. Her şeyi sen biliyorsun. İşine bak tabii.
Eren sen de yaz onu.
Eren 5-0. Tahsin. Tahsin. İsa. 6-0 Eren Aktaş. Ali. Celil için Tahsin. Tahsin. Eyüp'e bıraktı. Eyüp. Cumali. Eyüp. Celil. Bir şut. Eren dışarıya. Ramazan araya girdi. Bir kez daha Metin. Tahsin. Celil'den döndü. Cumali. Ömer. Metin. Metin. Döndü. Ramazan. Eren. Seyfullah. Metin şimdi araya girdi. Metin. Seyfullah kesmişti. Ömer. Ramazan'ın kontrolü, top dışarıda. Enes. Mehmet oyun alanını tuttu. Fakat rakipte kaldı Metin. Seyfullah. Bir kez daha Metin. Seyfullah 7-0. Seyfullah girdi. Eren Mehmet'e. Şu şansı kayboldu Mehmet'in. Korner. Bir kafa 8-0 hat-trick. Ömer. Eren'den sekti. Enes. Celil. Ramazan. Eren. Kaleci faul.
Orada gol mü, kale vuruşu mu? Out. Gol geçerli değil, out. Kale vuruşuyla oyun devam ediyor. 7-0.
Hakeme dalsana hiç uzatma bile değil. O kadar ki güzel. Geçen hafta Fenerbahçe Trabzon maçı kim bunlar var?
Duran top şansı. Takımın yıldız ismi Tahsin Koç. Henüz daha sinirlenmedi. Tahsin! İşaretten önce şut vurduğu, şutunu kullandığı için düdükten önce. Ramazan, Faruk, Seyfullah, Eren, Faruk, Faruk, İsa, Faruk ve gol. Faruk'un golü. 1-0 önde Kündeci Spor. Celil. Faruk Cuma Müdahale. Faruk! 2-0. Cumali Ramazan. Cuma. Eyüp. Ümit. Ümit 3-0. Kick. 7 numara Metin sarı kart gördü. Faruk Cumali araya girdi. Tahsin. Tahsin. Celil'den sıyrılamadı. Celil. 3 kişi arasından çıktı. Seyfullah. Seyfullah. Seyfullah ve 4-0.
Abi elimiz çok havada oynamayın ha.
Metin şu topu çıkar Ahmet'in böyle de top oynanılmaz ki. Her şeyi sen bilirsin. İşine bak tabii.
Eren sen de yaz onu.
Eren 5-0. Tahsin. İsa. 6-0. Eren Aktaş.
Enes Mehmet oyun alanını tuttu fakat rakipte kaldı Metin. Seyfullah. Bir kez daha Metin. Seyfullah 7-0. Seyfullah girdi. Eren Mehmet'e. Şu şansı kayboldu Mehmet'in. Korner. Bir kafa 8-0 hat-trick.